Şimdi NATO hattımızın geçiş yönü, tabii biraz heyelanlı bölgelerimiz olduğu için bazı yerlerde oynama yapılmış.
Evet.
Oynamadan dolayı da burada deprem sonrası boru hatlarında bir sıkıntı yaşanmış.
Evet.
O hatta ek yerinde bir bükülme veya kaçırma gibi bir eğilme olunca sızıntımız da buradan inince rampa aşağı olduğu için daire olarak dereye, dereden de tahmin ediyoruz göle kadar yaklaşmış.
Evet. Aşağıdaki dere. Evet.
Duyarlı vatandaşlarımız tarafından görülünce tabii herkes birbirine şey yapıp zabıta ekibimiz, jandarmamız, işte biz muhtarlık olarak geldik.
Evet.
NATO görevli arkadaşlarımız da geldi, müdahalesi yapıldı.
Evet.
Şimdi arızayı gidermeye çalışıyoruz.
Evet.
Başka problem, sıkıntımız yok.